English Spoken Cafe nasıl oluştu? Bu fikir nereden ortaya çıktı? Bana hep bunu soruyorlar. İşte televizyonlara çıkıyoruz, gazetelere çıkıyoruz. Bu fikir diyorlar, nereden geldi aklınıza? Şimdi bunu bana üniversitedeyken bu fikri bana hocalarım verdi. Nasıl verdiler anlatayım. Şimdi bir tane derse giriyorum. Diyorlar ki işte arkadaşlar kesinlikle grammar translation metot kullanmayacaksınız. Yani gramer ve çeviri metodu kullanmayacaksınız. E tamam, kullanmayalım. Ondan sonra başka bir hocanın dersine giriyoruz. Diyor ki arkadaşlar kesinlikle communicative approach olması gerekiyor. Yani iletişimsel yaklaşım olacak. Ne olacak? İletişim olması gerekiyor. Tamam. Başka bir hocaya gidiyoruz. O da diyor ki dil edinimi önemlidir. Bunun dersi var. Language acquisition. Dil edinimi önemlidir. Dili edinmeniz gerekiyor diyorlar. Tamam, onu da not alıyoruz. Dil nasıl edinilir? İşte birinden dinleyerek edinilir. Ondan sonra başka bir derse giriyoruz. Hocanın bir tanesi diyor ki sınıf yönetiminde U düzeni olmalıdır. Tamam, U düzeni olmalı. Tamam, bu notu da alalım. Sınıf U düzeni olacak. Tamam, bunu da aldık. Ondan sonra başka bir hocanın dersine giriyoruz. O da diyor ki ya arkadaşlar işte derse girerken öğrenci odaklı olması gerekir. Ha, öğrenci odaklı, anladım. Tamam. Yani öğrencilerin aktif olması gerekir. Tamam, bunun notunu alıyoruz. Ondan sonra başka bir derse giriyorum. Orada diyorlar ki işte grammar translation metot kullanmayın. Topic based gidin. Topic based ne demek? Konu odaklı gidin. Yani konular belirleyin. Öğrenciler aktif olarak katılsın. Şimdi bir sürü not aldık. İşte bunları, bunları, bunları yapmamız gerekiyor. Bana Spoken Cafe'yi tarif ediyorlar. Yıl 2000, 2006 arası. Ben bu arada 6 yıl üniversite okudum. O yıllarda devamlı bunları anlatıyorlar. Biz de dinliyoruz. Tabii ben çok aktif bir öğrenciydim. Biraz sosyal bir öğrenciydim. Arkadaşlarımla devamlı kafeye gidiyorum, muhabbet ediyoruz. Çok rahatız. Kafeye gidiyoruz, arkadaşlarla muhabbet ediyoruz, sosyalleşiyoruz. Çok rahatız. Çünkü bir insan kendisini en çok sosyalleştiği ve arkadaşlarının olduğu bir ortamda ve hatta kafede rahat hissediyor.
Evet.
Mesela ben kafede arkadaşlarımla toplandığım zamanki muhabbetleri atıyorum işte dışarıda bir toplantıda resmi bir yerde yapamıyorum. Kendimi çok rahat hissediyorum. Şimdi öğrenciyi alıyoruz. İşte buz gibi bir dersliğin içine koyuyoruz. Orada sıralar var. İşte tahtadan sıralar. Diyoruz ki çocuğa, okay, tell me about your family. Çocuk sırada oturuyor. Çocuk nasıl anlatacak? Okay, my family is bilmem ne. Yani ama bunu bir arkadaş ortamında konuşuyorsunuz. İşte üniversiteden arkadaşlar oturmuşuz. Ya sen ailen, ya benim babam işte maden işçisi, annem ev hanımı. Ne güzel muhabbet. Yani bu dil ders olmadığı için bunu sınıfın dışına çıkarmak lazım. İşte kimi bunu yurt dışına giderek yapıyor, kimi iş hayatında yapıyor. Ama biz nasıl yaptık? Profesyonel olarak yaptık. Yani İngilizce öğretmenleri böyle bir sistem kurmuş, müfredat hazırlamışlar. Konuları var ama gramer konuları değil. Topic based gidiyoruz. İşte konularımız mahalleni anlat, neighborhood. İşte konumuz nedir? Tell me about your career. İşte kariyerini anlat. Yani böyle bir İngilizce öğretmenliği mezunları tarafından bir müfredat hazırlanmış. Bunların videoları çekilmiş, İngilizce altyazılı falan. O yüzden Dili sınıfın dışına taşıdık çünkü dil ders değil, matematik belki bir derstir.
Hı hı.
Gerçi matematik bir bilimdir. Evet. Veya işte tarihte bir derstir. Aslında tarih de bir ders değildir. Hani onu yaşamak lazım, videolarını izlemek lazım, gidip müzeleri gezmek lazım. Dil de bir ders değildir. Biz de dili aldık, sınıftan çıkardık. Hocalarımızın söylediği gibi bütün her şeyi bir yere koyduk. Hocalar bize Spoken Cafe'yi anlatıyor. Bütün üniversite hayatım boyunca İngilizce öğretmenliği, bütün İngilizce öğretmenliği bölümleri, bütün üniversitelerde herkes İngiliz Spoken Cafe'yi anlatıyor. Yani muhtemelen sizde de aynı şeyleri anlatmışlardır. Biz de bunları aldık, tamam dedik, bu iş böyle olur dedik. Spoken Cafe'yi kurduk.